Sarı kantaron biliyorsunuz depresyon, panik atak, anksiyete, ölüm korkusu, endişe, iç huzursuzluk ve kekeleme. Şimdi bunu tam zamanı toplama, hatta biraz geçti yani, bundan bir ay önce olsa çiçek açmaya başlar başlamaz toplansa daha iyi ama şimdi de yapılabilir. Topluyorsunuz, sarı kantaronu topluyorsunuz. Yerden bir karış yukarıda, kalın sapları değil, ince sapları, yaprakları. Bunun etken maddesini birçoğu zannediyor ki şu çiçeğinde. Hayır, etken madde bu yaprağında. Şu yaprağının üzerinde küçük küçük, çok küçük siyah noktalar var. Bazen büyüteçle anca görebilirsin. Aa, çok küçük. İşte bu küçük noktalar yağ oluşturur. Sarı kantaron yağı. Fakat sarı kantaron yağı böyle bir sarı kantaron otundan elde edilmez. Sarı kantaron ince ince doğrandıktan sonra bir şişeye doldurulur. Üzerine zeytinyağı katılır. Ne kadar? 50 gram yarım litreye veyahut da 20 gram. İşte kişi kendine göre ayarlayabilir. Zeytinyağını böyle ince ince kıydıktan sonra sarı kantaronun çiçeğini, yaprağını, küçük dallarını koyuyorsunuz kavanoza, üstüne zeytinyağı ilave ediyorsunuz. Güneş gören bir yerde duracak. 6 hafta. O masaj yağı, çok güzel masaj yağı. Kemiğe kadar işler. Omuz ağrıları, boyun ağrıları, bel fıtığı, ya bel ağrısı, diz ağrısı çok iyi gelir. Masaj. Ben arada bir sırada haftada bir iki defa böyle masaj yaptırırım. Tabii bizimki biraz daha farklı. Biz ozonluyoruz aynı zamanda. Ozon yağını hem sarı kantaron katıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Hem de ozonluyoruz. Ozon nedir? Her türlü mikrobu yok eder. 3 oksijen molekülünden oluşur. Aklınıza gelen her türlü mikrobu yok eder. Ozon yağı ile ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Otto Warburg dünyada tıp alanında 2 defa tıp Nobel ödülü almış. 2 defa üst üste Nobel ödülü alan tek kişi. Ozonla ilgili yapmış olduğu buluşta. Sarı kantaronla ilgili birçok klinik araştırmalar yapılmış. Profesör Doktor Wölk ve ekibi Gießen Justus Üniversitesi'nde yapmış olduğu araştırmalarda 134 hastadaki donukluk, Yani böyle konsantre olamama, yarı uyur, yarı gezer. Afyonu patlamamış derler ya hani böyle. Yarı uyur, yarı. Donukluk, cesaretsizlik, cesaret edememe, endişe, korku, iç huzursuzluk, baş ağrısı, uykusuzluk, uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, depresyon gibi rahatsızlar olan hastalar tedavi edilmiş. Profesör Doktor Şarada ve ekibi ise korku, depresyon, uyku rahatsızları olan hastaları 163 kişiyi tedavi etmiş. Profesör Walls ve ekibi Jena Üniversitesi'nden 2350 hasta kişi üzerinde depresyon, romatizma nedeniyle ağrılar, ağrı kesici özelliği var. Romatizma nedeniyle ağrıları, ağrı kesici, kanser nedeniyle tümörlerdeki veya ameliyat sonrası ağrılar, her türlü ağrı sorununa karşı kullanılır. Ağrı kesici özelliği var. Darmstadt Psikiyatri Kliniği 209 hastadaki uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlar olan hastaları tedavi etmişler. Depresyon, panik atak ve kimyasal ilaçla karşılaştırmalı yaptıklarında kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu, yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir. Ayrıca İngiltere'de 18 ayrı klinikte çalışmalar yapılmış ve depresyona karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Daha yüzlerce klinik araştırması var. Benim de bununla ilgili çok enteresan bir hikayem var. Yıllar önce. Ya 40 yıl önce. Ehliyet için yazılmıştım. Teori çok güzel, pratik araba süreceğim. Çok hata yaptım. Adam Nazi, bense Türk milliyetçisi. <laughs> Ben Osmanlı Türk diyorum, adam deliriyor. O Almanya diyor, ben Türk diyorum ve tartışıyoruz, her gün tartışıyoruz. Araba biniyoruz, adam hasta ruhlu, illa benimle tartışacak. Biz üstün ırkız falan falan, biz Türk'üz diyorum falan. <laughs> Neyse, 6-7 defa hata yaptım. Dedi ki, paranı çöpe atma, bir daha sen imtihana girme, kazanamazsın. Haftaya yine yaz, görüşeceğiz. Bir hafta gittim Sarı Kantaron'un kapsülünü aldım, çayını aldım eczanede. İçtim, hazırlandım. Bir hafta sonraki imtihana iki Alman benden önce bir diline arabaya 10'ar 15'er dakikada ehliyetlerini aldılar gittiler. Sıra bana geldi. Sür babam sür. Park yap, otobana çık, onu yap, bunu hepsini yaptım. 40 dakika.
O şeyden gelen kontrol memuru dedi ki sen yabancı düşmanı mısın, ırkçı mısın dedi. Almanlara 10 dakikada verdim, Türkiye'de 40 dakika oldu dedi. Ne yapıyorsun sen dedi. Lisansını iptal ederim seni dedi. Pislik yapma dedi. Adam doğru, iyi bir adammış. Peki efendim dedi. Hemen yazdı, çizdi, verdi. Sen ne yaptın dedi. Ne yaptın? Hiç hata yapmadım dedi. O da benim sırrım dedi. Sana söylemem. <laughs> Başkasına söylerim, sana söylemem. <laughs> Şimdi Almanya'da yine bir beyefendi hazretleri 30 yaşlarında geldi bana dedi ki ya ben erken boşanma sorunu yaşıyorum. Ailemle huzurum kalmadı, çok kötüyüm. Sen dedim psikolojik biraz sorunlar var, ondan kaynaklanıyor. Sarı kantaronun kapsülü çayı kullan. Bir şeyin kalmaz. İçinde endişe var. Yani başaramam falan filan. Korkular atarsan düşer dedim. 6 hafta sonra karşılaştık. Nasılsın? O çok iyiyim. Allah razı olsun. Sağ ol. İyi ki varsın. Senden iyisi yok. <laughs> İşine geliyor tabii. Büyük oğlum grip olmuştu. Çocuk ateşi yükseliyor. Gece yarısı kalkıyorum, kontrol ediyorum. Ateşi kaç derece oldu? Baktım o 42 derece çıkmış gece. Hemen kaldırdım, götürdüm banyoya, soğuk suyla bir duş yaptırdım. Hanım dedi ki ne yapıyorsun sen? Tansiyonu 42, bundan sonra tehlikeli. Ne olacak? Bir şey olmaz, soğuk suyla duş alacak. Kendine gelecek, ısı düşecek. Bir dedi. Bir ay sonra başladı çocuk kekelemeye. O doktor, bu doktor, şu doktor, doktorlar ya çocuk işte bu yaşta yapar falan filan. Ne yapar? Mükemmel konuşan bir çocuk durup dururken kekeler mi? Aa, baktım bunların anladığı bir şey yok. Psikiyatriye gönderelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Sakin olun. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım, araştırdım. Almanca kitaplardan. Buldum sarı kantaron. Hemen bunun damlasını aldım. Çayını içirdim, damlasını verdim vesaire vesaire. 6 hafta sonra bitti gitti. Şak. Bir tanıdığım zat-ı muhterem zevat, birinci hanımı ölmüş, ikinci bir bayan evlenmiş. Evlendiği bayan da genç, kendisi 60-65 yaşlarında, bayan da 22-23 o aralarda. Dedi ki benim bir arkadaşım var benim yaşlarımda, hanımıyla yatağa girmekten korkuyormuş. Benim demiyor da arkadaşım diyor. Ha, anladım dedim, tamam sorun değil dedim. Buna sarı kantaron kapsülü eczaneden aldım verdim. O zaman Almanya'da.
Dedim bunu iç bakalım. 6 hafta sonra dedim ki nasıl? Ha, korkuları geçmiş ama cinsel fonksiyonu kötüymüş. Ona da buluruz bu çözüm. Panik yok dedim. <laughs> Evet, bu sarı kantaron çok çok etkili, mükemmel. Yeni bir çalışma daha yapılmış. İngiliz Nottingham Üniversitesi ve Singapur Üniversitesi. Nereye gitmiş bu? Ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışma sonucunda 23 dünya çapındaki klinik araştırma araştırmışlar. 23. Bu araştırmalarda 23 ayrı klinik araştırmasını araştırmışlar. Singapur Üniversitesi ve Nottingham Üniversitesi 2808 hastanın depresyon, panik atak, anksiyete, stres, iç huzursuzluğu, baş ağrısı, çeşit çeşit hastalıklar olan insanların kimyasal ilaçlardan daha etkili olduğunu, yan etkisinin olmadığını belgelemişlerdir. Ha, daha detaylı bilgi istiyorsanız PubMed'e bakıyorsunuz. PubMed. Hypericum perforatum yavrucası yazıyorsunuz tabi. Hypericum perforatum latincesi yazdığınızda 3236 klinik araştırması yapılmış. Psikolojik ve nörolojik. Psikolojik ve nörolojik beyinde hasar olan insanlar, düşme veyahut da beyinde beslenme nedeniyle ağır metal, kimyasal ilaç kullanma nedeniyle beyinde hasar oluşması vesaire vesaire. Beyinle ilgili. Artı premenstrüel sendrom, yani adet öncesi ağrısı, sancısı olan bayanlar için de ideal. Yine bir diğer özelliği ise menopoza giren bayanlarda ateş basmasına karşı bizde black cohosh var. Kara yılan kökü. Kara yılan, Cimicifuga racemosa. Onunla birlikte kullanılmasına fayda var. Bu sakinleştirici, diğeri hormon düzenleyici. Black cohosh. Black cohosh. Adet kesilmesinde kullanılır. Evet. Bu sarı kantaronun faydalarını saymak bitmez. Şimdi bununla ilgili çalışma yapmış. Amerikalılar, Avrupalılar vesaire vesaire. John's Wort diye kapsülü var.
Birçok firma üretiyor. Ama mesela bunlar ne koymuşlar içine? İçine bir bakalım. Avrupalılar, Amerikalılar işi hep okus pokusa döktüler sağ olsunlar. Onların da böyle dalavere yapmaları da ne yapmış? John's Wort, Hypericum perforatum Ariel. Ariel, Ariel yani ekstrakt demiyor, Ariel. Komple <laughs> çiçeğini, yaprağını, dalını hepsini öğütmüş, içine doldurmuş. Ekstrakt yok. Sübhanallah. Bu Amerikalılar iyice şaşırdı. İnsan bu kadar da vicdansız yapmaz yani. Çünkü bunun birleşiminde, sarı kantaronun birleşimindeki hiperisin, hiperforin birçok madde, etken madde, binlerce etken madde var da bizi ilgilendiren hiperisin, hiperforin oranı. Bunlar beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin, kolin hormonları ve nörotransmitterlerin seviyesini, kalitesini artırır. Böylece kişide gergin, gerilimli, stresli, kavgacı olmaz, pozitif olur. Yavaş yavaş. Bizim üretmiş olduğumuz sarı kantaronun kapsülü 400 miligram ekstrakt içerir. Zencefil ekstraktı, biberiye ekstraktı, ginseng ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı. Nar kabuğu ekstraktında punikik asit var. Buna omega 5 de denir. Kansere karşı nar kabuğu ekstraktı. Melisa ekstraktı sakinleştirici, rahatlatıcı, kalbi, sinirsel kalp rahatsızlığına, sinirsel mide rahatsızlığına iyi gelir. Beyine iyi gelir. Uyutucu, güzel uyku verir. Ginkgo ekstraktı, Alzheimer, Huntington, Parkinson gibi nörolojik rahatsızlıklara, beyinsel. Akgünlük ekstraktı, romatoid artrit, ankilozan spondilit, eklem kireçlenmesi, ödem vesaire vesaire karşı kullanılır. Son yapılan çalışmalarda akgünlük yani Boswellia serrata'nın hidrosefali, beyinde sıvı birikmesini önleyici özellikle. Yani bu bizim üretmiş olduğumuz ürün sarı kantaron dünyada benzeri yok. Amerikalıların üretmiş olduğu ürün de dünyada benzeri yok çünkü otu koyuyor içine, öğütüyor. Biz ekstraktı koyuyoruz. Birleşimindeki hiperisin, hiperforin %1. Sen bu otun tozunu korsan, öğütüp etkisi de %1'dir. Ekstraktını korsan %100, %98, %97, %95. Yani çok çok yüksek. En az 90 kat fazla bitkinin ekstraktı bitkinin tozundan en az 90 kat daha etkili. Yani bir ton birkaç kapsülün yapacağı etki bir ton bitki tozuyla anca elde edersiniz.